Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yirmi sekizinci bölüm spoiler bilgileriyle sizlerin karşınızdayım. Bugünkü çekim Seyran'la Ferit içinmiş arkadaşlar. Rüya sahnesi seçilmiş. Bugün arkadaşlar Abdi'nin emlakçıda çekimleri olduğu, Yalı'dan ayrıldığı için ev bakıyormuş. Orman çekimlerinde Ferit ve Seyran vardı. Başka karakterler de var mı orasını bilmiyorum arkadaşlar. Ferit'le Seyran Sunay'ı kurtarmak adı altında konuşma gerçekleştirmişler arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Ferit Pelin'le görüştüğü zaman Seyran'dan boşanmıyorum, hatta onu çok seviyorum ve çık git hayatımdan diyecek bu bölümde. Ferit uyurken gizlice Sultan, Sinsi Sultan kıvrılıp uyuyormuş. Pelin Ferit'in odasına merdivenden çıkıyor ve ikisini görüyor. Ferit uyanınca ikisini birden kovuyormuş arkadaşlar. Böyle bir bilgiler de aldım. Doğru mu yoksa değil mi arkadaşlar? Zaten sizler için aktarıyorum her bilgiyi. Sizler de kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazın. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.